Hayvanları yaşadığınız dünyada uzağınıza atmayın.
Garip.
Hayvanlara karşı içinizde bir sevgi olsun.
Sarıya mı saldırıyorsun garip?
Hayvanları severseniz Allah sizi sever.
Aşkım niye saldırıyorsun sen?
Çünkü hayvanlar Allah'ın dilsiz, dudaksız kullarıdır.
Sarıyla gizleniyor.
Söyleyemez size derdini. Bacağım acıyor diyemez, karnım ağrıyor diyemez.
Gel aşkım gel.
3 gündür bir şey yiyemedim, karnımı doyur abla diyemez.
Sarı. Gel.
Onlar bakarak dua ederler.
Garip balkona gitti. Gel gel. Hadi çık.
Yüzüne bir köpek bakar yaşlı gözlerle, o köpeğin duası, inanın kardeşlerim, 1000 tane camide namaz kılan Müslümanın duasından üstün olabilir bazen.
Çık garip gitti. Kendine oyuncağı buldu.
Çünkü o tam açtır, çok ihtiyaç sahibidir. Onun karnını doyurduğunuzda o sizi kurtaracaktır. Sokak hayvanlarına karşı bu yönüyle ben hala milletimden ümidimi kesmedim.
Aşkım onlar ne istiyor? Gel bakayım gel. Bu tarafa kaçtı. Garip balkona gitti. Bakayım nerede? Garip. Gel bebeğim. Gel. Gel aşkım gel. Hadi gel. Gel hadi. Gel babaya gel babaya. Niye kardeşine kavga ediyorsun? Ha? Gel. Hop. Hadi. Hı. Gel aşkım gel. Gitti sarı da gitti gel. Gel. Sarı nereye kayboldu? Hı. Mama yemeğe gitmiş. Sarı. Bal nerede bu arada? Nerede? Aha. Balım da buradaymış. Gel aşkım. Bal. Bal. Gel bebeğim gel. Hadi gel. Gel buraya. Gel babaya bir sevsin gel. Yoruldu bugün. Gel aşkım hadi gel. Garip kaçtı.
Oğlum ama seni yedi. Balım da burada yatmaya çalışıyor.